Grubumuz. Kapat pazar kapansın diye burada bas bas bağıranlar sizin grubunuzdu.
Artı zev... Ba başkan.
Ben mahkemeye gittim, mahkemede mücadele ettim, meclis kararını iptal ettim ki pazarı devam etme.
Bu es...
Garip insanların ekmek yiyebilmesi için bir mücadele yap.
Başkan biz kapansın demedik.
Burada şov yapma, hiç kimse burada şov yapmayacak.
Hayır. Hayır. Pazar...
Bir dakika şimdi ben söyleyeyim abicim.
Burası şov yeri değil.
Biz komisyon, plan bütçe komisyonunda sen gelip bana demedin mi kardeşim? Plan bütçe komisyonundan bunu çıkaralım. Pazarcı istemiyoruz demedin mi bu beldede sen? Şimdi bana pazarcının hakkını nasıl savunuyorsun abicim sen bana?
Şu yüzde... Ya Serdar kardeş.
Ama sen söyledin abicim bunları.
Hayır efendim, hayır.
Ama bunu sen söyledin çıkaralım diye kardeşim.
yedi yüz, yedi yüz yetmiş tane pazarcı var salı pazarında.
Bana pazarcının hakkını nasıl çıkarıyorsun?
Efendim bakın, yedi yüz, yedi yüz yetmiş pazarcı var şu an salı pazarında açılan.
Nasıl savunuyorsun pazarcının hakkını? Bana pazarcının hakkını nasıl savunuyorsun? Sen
Bir
Kimse, hiçbir
demedin mi
saniye,
pazar...
çıkaralım?
ben konuşayım, müsaade et.
Pazarcı istemiyorum demedin mi kardeşim?
Müsaade et. yedi yüz yetmiş pazarcı var. Şu an bahsettiğiniz yer en fazla iki yüz pazarcı alıyor.
Sa, sa, biz pazarcıyı biz mağdur etmez de sen edersin, merak etme. Evet, benim okuduğum, okuduğum şekilde anladığımda oylarınıza, oy, oylarınıza sor.
Hep siz ediyorsunuz. Pazarcıdan nasıl rant sağladığınızı da iyi biliyorum.
Kabul edenler, kabul edenler dedim.
Bakın bir, bir pazarcıdan iki bin lira alıyor. Birim müdürleri yirmi beş bin liradan satıyor pazar yerine. Evet, bunu ispatlayabilirim.
Evet, kabul edenler saydınız mı? Ahmetciğim.
Etkileme, etkileme Ahmet Bey.
Kabul etmeyenler
Etki yapma. Kaç kaç? Tugay Bey iyi sayabildin mi?
sekiz yedi olunca sekiz sekiz olur.
Bazen yanlışlık oluyor.
Benim oyum mu sayın? sekiz sekiz benim oyumla geçiyor.
Ve siz de biliyorsunuz ki pazar yeri taşınmayacak. Yani siz burada resmen tribüne oynuyorsunuz.
Hazır yolda taşınınca hareket etmedi.
Ya ne taşıyorsun?
Dokuz yedi ya. Başkanınkine dokuz yedi olmuyor mu?
Bir daha oylayalım, oylayalım.
Kaç?
Dokuz yedi.
Neyi?
Dokuz kabul, yedi red.
Evet.
Niye? Birinci.
Tamam.
Batur Bey, siz red mi verdiniz?
Kim?
Dokuz olmaz.
Özcan Bey de red. Özcan Bey de red etti.
E, Tugay Bey yanlış saydınız bak. Özcan Bey evet kaldırdı. Batur Bey kaldırdı. Beş de biz varız.
Beş dediniz, yedi.
Yedi. E, Mustafa Bey var sekiz.
E, Özcan kabul.
Sekiz. Red kaldı tamam işte. Red kaldırdı.
Tam red işte.
Biz de red kaldırdık. Yani şu anda biraz sekiz.
E, sekiz sekiz.
Yedi diyor arkadaş da onun için soruyor.
Yok, sekiz sekiz benim
Sekiz sekiz oluyor.
Tugay
Sekiz sekiz.
şimdi.
Bey yedi diyor da saymada bir yanlışlık oluyor.
Şey, şeye sor, Batur Bey'e sor.
Yani nasıl yapacağız bunu çözmemiz lazım sayma işini.
Evet, sekiz. Evet.
Sekiz sekiz kullan başkanınki dokuz.
Şu anda kafada benim gördüğüm sekiz kişi var.
Evet.
Görüldüm yani görmediğim varsa bilemiyorum şu tarafta.
Evet. Geç öbür madde.
Sekiz sekiz.
Ha sekiz sekiz değil mi? Ha o zaman dokuz sekiz demeyin. dokuz yedi demeyin o zaman.
Yok, e, Batur Bey'den dolayı e, dokuz yedi dedik, sonra sekiz.
Ya arkadaş geçen sefer de böyle oldu ya.
Evet.
Lütfen ya bu sayıyı bari doğru sayalım ya.
E, matematik uzmanı olarak arasında ders ver bize geldi burada canım.
Ya yani maalesef, maalesef ikinci sefer oldu bu.
Gündemin sekizinci maddesi.
E, hata varsa senin yani, bizi bilgilendirmiyorsan biz nereden bilelim?
İlkokulda öğrenmişsinizdir sen.
Başkanım en son sinirlendiğinde neler oldu hatırlamıyorum.
ona kadar saymayı, on beşe kadar saymayı. <laughs>
Evet.
Gün, gündemin sekizinci maddesi belediye başkanına borçlanma yetkisi verilmesi konusunun görüşülmesi.
Başkan bir kısa söz istiyor.
Buyur.
Az önce orada bir M H P grubunun bir yazısı okundu.
Onu önce gördüm.
Benim M H P grubunun yazısından haberim yok borçlanmayla ilgili. M H P grubu Haziran'ın içinde üç kişi, dört kişi beni Beldibine çağırdı. Sağ olsunlar. Beldibinde senin yanında sana kızmışlar. Üç arkadaş yanlar, yanlarında danışmanları var.
Şimdi burası dedikodu yeri değil Mustafa Bey. Başka kanunen bir şey varsa şey, boş ver.
Ellerini, ellerini Kur'an'a bastılar ve borçlanmayı reddediler.
Evet, boş ver. Böyle burası dedi, burası dedikodu yeri değil.
Şimdi dilekçe vermişler.
Say,
Burası,
Benim haberim yok M H P grubunun aldığı
Sayın
burası, burası, de, burası dedikodu değil.
karardan. Benim haberim yok.
Ha, burası dedikodu değil yeri, yeri değil.
Tamam mı? Ellerini Allah'ın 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 Kur'an'ına
M H P
Geç.
bastılar.
M H P
Ve şimdi doksan derece döndüler. Acaba bunun sebebi nedir diye düşünüyorum. Bu ne rezilliktir, ne çıkar ilişkisidir?
Evet. Borçlanma teklifini kabul edenler,
Bir dakika, benim de sözüm var burada. AK Parti grubu olarak.
kabul eden oyladıktan sonra görüşürsünüz.
Hayır, hayır,
Ya ne?
Efendim.
lütfen,
Grup sözcümüz konuşma hakkı var.
Grup sözcüsü.
lütfen.
Evet.
Burada bir konuyu açıklık getirmek istiyoruz biz de.
Grup sözcüsü.
Başkanlık makamından Eylül ayında meclis, e, belediye meclis kararı ile grubumuza gönderilen söz konusu çalışan işçiler ve taşeron işçilerin bugüne kadar ödenmeyen maaşları ile ilgili soruya istinaden göndermiş olduğunuz yazınızda hak edişlerin iki milyon dört yüz kırk bin T L civarında olduğu yazıldıysa da yaptığımız araştırmalar sonucunda dört aylık olarak personellerin hak edişlerin yaklaşık sekiz milyon T L olduğu anlaşılmaktadır. Başarılı bir belediye yönetiminin personel borcunu ödemek için kredi kullanması anlamsızdır. Öncelikle görevi zaten personel maaşını ödemektir. iki bin on altı yılında kriz ortamının olması, e, kriz ortamının olması, e, olmasına rağmen turizm sezonunun kötü, e, geçeceğini bile bile fazla harcamalar yapılmıştır. Bu gider kalemleri daha dikkatli kullanılsaydı bugün personele olan bu yüksek miktardaki borç oluşmazdı. AK Parti grubu olarak bilhassa iki bin on altı yılında bütçenin dikkatli kullanılmadığını düşünüyoruz. Bu sebepten dolayı belediyenin borçlanmasını uygun görmüyoruz. İlaveten bu borçlan-, e, borçlanmaların sadece mevcut personel borçlarını öde-, e, ödeyebileceğini birkaç aya kadar tekrar aynı istekle meclise geline-, e, gelineceği aşikardır. Bunun yerine biz AK Parti grubu olarak yatırım ve gelir amaçlı faaliyetlere önem verilmesini daha uygun görüyoruz. Ve kararımız, oyumuz olumsuzdur bu konuda.
Valla kredi zaten belediye yılda yılda bir kere yılda yılda bir kere alıyor. Neyse.
Ben de ben de konuşmak istiyorum bu konuyla alakalı Milliyetçi Hareket Partisi grup sözcüsü olarak.
Evet.
Şimdi öncelikle e, bizim borçlanma yetkisini verme sebebimiz e, personelin belediyedeki alacağı hususundadır. Aynı zamanda e, önergede belirttiğimiz gibi. İkinci husus, e, Sayın Mustafa Bilici abimize buradan söylemek istiyorum. Bundan niye haberim yok dedi. Eğer Yapacağı grup toplantısını Milliyetçi Hareket Partisi ile yapmış olsaydı başka siyasi partiler yerine haberi olurdu kendisinin. Teşekkür ederim.
Kimseye toplantı yapmadım.
Evet, kabul edenler, kabul edenler, evet, kabul edenler.
Saygısızlık yapma.
Etmeyenler. Evet, yedi kişi etmiyor yine top. Evet, öbür madde.
Sen, sen elini Kur'an'a bastın basmadın mı? Yazıklar olsun sana.
Ben doğru, doğru şeyler için ben doğru, doğru şeyler
Bir namaz kılıyorsunuz. Yazıklar olsun size be.
Bakın, personel-
için Allah'ın izniyle hiçbir şekilde sıkıntım yok.
Yazıklar olsun. Ben kimseye toplantı yapmadım.
Hiçbir, hiçbir şekilde sıkıntım yok.
Beni siz çağırdınız. Beni siz çağırdınız oraya.
Hiçbir şekilde sıkıntım yok Mustafa abi.
Yazıklar olsun. El içinde gezmeyin siz.
Ahmet Bey,
Üçünüz de.
Mustafa abi benim hiçbir şekilde sıkıntım yok.
Üçünüz de daha el içinde gezmeyin.
Bağırma burada, bağırmak yok.
Utanmaz adam.
Burada bağırmak yok.
Ahmet Bey, biz personel maaşlarının
Utanmaz adam.
Efendim ben sadece sadece personel maaşıyla alakası
ödenmemesine karşı, biz ona karşı değiliz.
Evet.
İşte
alakalı olarak verdim borçlanmayı.
Bir saniye, bir saniye, tamam tartışma bitmiştir.
Orada da verdiğim gibi.
Harcamalarla alakalı yanlışlıklar
Evet.
Hiç kimse bence bence hiç kimse şahsi menfaatleri doğrultusunda siyasi şov yapmasın burada.
yapılıyor. Bakın. Tabii ki personel maaşlarının ödenmesi gerekiyor.
Eğer personeli düşünen varsa personel için verilecek.
Bu zamanda personel için alınacak.
Tamam. Tamam.
O zaman sezon yazın sezondur Mustafa abi.
Bütçe yapıldı mı?
Bir de işte.
Evet.
Bütçe hazırlandı mı?
Tabii ki bunu oraya kayda alalım.
iki bin on altı bütçesi hazırlandı mı?
Bütçe, bütçenin yüzde onu kadar. Yüzde onu kadar.
Kaç para borçlanıyor?
Bütçenin içinde
Personel borcu ne kadar o zaman?
Kaç para borçlanıyor?
altı milyon, altı milyon altı yüz
Ama bize gelen kağıtta iki bin dört yüz
altı milyon altı yüz bin kadar personel borcu ise o kadar.
Arkadaşlar, bak, bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Bak borçlanma kararı aldık. Borçlanmanın rakamını bilmiyoruz şu anda. Yani ne kadar garip bir karar aldınız.
Yüzde onu kadar dedik.
Yüzde yüzde ona kadar kaç para? Rakamı nedir?
Yedi, yedi bin yedi yüz lira.
Söylesin rakamı söylesin abi.
Belirtilmemiş.
Yani rakamsız bir borçlanma yetkisi verilir mi? Böyle bir şey var mı? Ucu açık bir çek mi vereceğiz?
Bütçe zaten geçti mi bakanlığa gitmesi gerekiyor. Oradan gelmesi sorun.
Sayın üyelerim.
Ha, söyle.
Kemer Belediyesi iki bin on beş yılı e, bütçe gelir kesin hesabı yetmiş iki milyon beş yüz yetmiş sekiz bin beş yüz otuz dokuz lira doksan altı kuruş. iki bin on altı yılı yeniden değerlendirme oranı, bu Maliye Bakanlığı tarafından belirleniyor her yıl, yüzde beş nokta elli sekiz. Bu rakamın çarpımından sonraki bulunan rakam, to- total rakam yetmiş altı milyon altı yüz yedi bin üç yüz altı lira kırk dokuz kuruş. Bu rakamın da yüzde onu, yani meclisin vereceği borçlama yetkisi olanı yüzde onu yedi milyon altı yüz altmış bin yedi yüz otuz lira altmış beş kuruştur.
Evet.
Bu bir yıl için değil mi?
Evet.
iki bin on beş
Yılda bir kere alabiliyorsun zaten bunu.
Ama Nisan ayında alındı.
Alınmaz.
Alınmadı.
Alınmaz.
Alınmaz.
Yılda, yılda bir kere alabiliyorsun.
Borçlama yetkisi alınmadı.
Alınırsa zaten, zaten.
Evet, yüzde onu dedik, biz bunu kesin yedi buçuk milyon rakam kabul edenler, etmeyenler. Evet, öbür maddeye geç.
Gündemin dokuz yedi.
Kaç kaç? Tugay Bey?
Normalde komisyona havale etmesi gerekmiyor mu?
Etmeyenler.
Ama
Beş. Mustafa
Ve çevresi uygulama imar planı değişikliğinin görüşülmesi.
Tamam, Emine Hanım okuyacaktı. Raporu yazdık.
Kemer Belediye Meclisi'nin bir dokuz iki bin on altı tarihinde yapmış olduğu meclis toplantısında önergeyle gündeme alınan altmış beş sayılı kararı ile İmar Komisyonumuza havale edilen Beycik Mahallesi kırk bir L üç D hafta yüz on beş ada iki parsel yüz on beş ada içerisinde yer alan iki parsel ile ilgili büyüklüğünün korunması.
Oyluyor bu şekilde.
Yani bin dokuz yüz elli metrekare olması gerekirken iki bin iki yüz elli metrekare olmuş. Tekrar bin dokuz yüz elli metrekareye üç yüz metrekare parka verilecek. Sorun giderilecek.
Evet, kabul edenler.
Efendim bunda bir sıkıntı var mı?
Şimdi buraya brütünü hesapladık. Imara göre hesap yapacağımız için şu an mevcut binaların brütünü ekranda yazdık. Mevcut halleriyle ruhsatlandırabileceğiz.
Yazıyla. E, bu bizim görevimiz olmadığı bilinen yazıyı kaldıracağız. Ama tabii ki bölgemizde çok mağdur, o taşıma ücretini veremeyecek insanlar var. Mesela bir vatandaş Tekirova'dan dört tane öğrencisi geliyor. Duyduğumuz kadarıyla şeyde yüz elli lira en alt limit. E, yüz elli liradan taşırsa dört çocuğa altı yüz lira, e, üst limit üç yüz lira civarında, üç yüz de bin iki yüz, işte iki yüz olursa sekiz yüz lira gibi rakamlar çıkıyor. Bu türlü Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Bey'le de bu konuyu görüştük. Burada da tesadüfen belediye personelimizin ders alması için bir hocamız da getirmiştik. Biz buradaki aldığımız yeni yönetmenlikten, zaten bu yazı arasıyla yönetmenlikten ihtiyacı olan garip çocuklarımızın bu muhtarlıklarımızın ve kaymakamlığımızın belirlemiş olduğu ve okullarımızın belirlemiş olduğu servis ücretini veremeyen çocuklarımızın servis ücreti parasını bunu Menderes Bey'le de görüştük. Kemer Belediyesi olarak biz karşılayacağız. Bu elli çocuk olur, yüz elli çocuk olur, bilmiyoruz. Ama zaten parası olanlar şu an kayıtlarını yaptırıyorlar. Ama mağdur olanların parasını da bu dedim ya kaymakamlığın tespiti ve e, muhtarlıkların bize getirmiş olduğu tespitler neticesinde e, ki çocukların parasını biz ödememiz için yapılacak olan bir değişiklik. Bu değişikliği yaptıracağız. Zaten Sayıştay'a gelecek. Sayıştay'ın onayından sonra e, bu e, onaylandıktan sonra da biz belediye olarak bu ihtiyacı olan çocuklarımızın parasını ödemiş olacağız.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi, yani belediyemiz üç seneden beri bu servis taşımacılığını yapmaktaydı.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi de taşımacılık e, yapılmaması veya bu dönem içerisinde uy, e, uygulamadan dolayı belediye herhangi bir cezaya da maruz bırakmadı. Eylül ayında da kararı aldığımız zaman da oy birliğiyle hizmetin yapılmasına karar vermiştik.
Biraz sonra madde geldiğinde, biraz sonra şimdi şov yapma, biraz sonra yazı geldiğinde oturur dinlersin.
Şimdi bakın, şimdi bakın şovu biz yapmıyoruz.
Bak biraz sonra sen
Şovu siz e, sosyal medyada öncelikle siz paylaşıyorsunuz.
e tamam şimdi valilikten gelen, valilikten gelen yazıyla Akçe'den gelen yazıyı hep beraber okursunuz.
Vatandaşlar da ardından tabii ki şeyini yapıyor. Tamam.
Evet.
Siz bakın bu konu ile ilgili Büyükşehir'in yetkisini e, olduğunu bilmenize rağmen yazının olumsuz geleceğini de bilmenize rağmen Büyükşehir'e sordunuz.
Bu ben Halit Bey, Halit Bey size ne dedim? Değil mi? Bir saniye bir dinleyin. Halit Bey ben size ne dedim şeyde? Dedim ki o aldığımız yasal değil. Ama Büyükşehir'den takip et. Evet dedim başkanım. Biz de öyle değil mi? Göynük'teki meclis hatırlarsın.
Biz bunu takip edeceğiz. Büyükşehir'den bize bir engel geçen sene de geldi ama, ama şu an nedir? Ee, bize yazılan yazıda, Büyükşehir'in yazısında biraz sonra arkadaşlarımız okuyacak. Direkt e, araçların e, bağlanması. Arkasından Antalya, şey, Antalya Valiliğinden gelen yazıda da araçların direkt bağlanması diye. Ee, Kaymakam Bey de burada. O da adamca da çok büyük bir sıkıntıya girdi. E, biz tabii ki hemen şeyleri bıraktık. Ee, söyleyin artık taşımacılığı bizim meclis kararıyla almış olduğumuz, para karşılığı almış olduğumuzu bıraktık. Ama biz bir de insanlık namına ana yoldan geçen ilkokul çocuklar var nedir? Cuma yerinden Tekirova Okulu'na giden, Sarıören'den e, Çamyuva Okulu'na gelen, Çamyuva'nın e, bir kısmından, alt kısmından, e, belediyenin o tarafıyla e, Kuzdere'nin alt kısmındaki ilkokula giden çocukların, Kiriş'e gelen çocuklar, Dermen Deresi'nden e, Göynük'e giden çocuklar ve e, söyleyin Çomaklı'dan e, Göynük'e gelen çocukların servislerini yaptığımızı, bunda daire başkanı da Sayın Menderes Bey de çağırdı. Bizim araçlarımıza ruhsat verecekler. Bu beş tane servisi yapmaya belediye olaraktan devam edeceğiz. Neden bu çocuklar ana yol geçiyorlar diye. Bunların yapımı ama bizim daha önce meclis kararını almış olduğumuz zaten biraz sonra geldiğinde o meclis kararı da bu kararımızı da kaldırmış olacağız. Geldiğinde.
Otobüslerimiz e, taşımacılık için uygun mudur?
E değildi zaten, biz onu söyledik. Uygun değil. E, yaşı tut, tutan da var.
Uygun değil. Kaç çocuk taşınıyordu? Kaç çocuk?
dokuz yüz otuz dokuz tane.
Geriye neresi kaldı zaten başkan?
dokuz yüz otuz dokuz çocuk.
Problem olan buralardı. Buraları yaptıktan sonra problem kalmadı kalmıyor ki.
O değil olur mu canım?
Mahallelerden Kemer merkeze taşınan.
Ya şimdi meclis kararını aldığınız meclis kararı, biz neyin kararını aldık?
Liselere bırak, liselere.
Tekirova'dan, Çamyuva'dan, e, Beldibi'nden Göyne, e, Kemer'e ve Kuzdere'ye gelen lise talebelerinin taşımasını aldık.
Mahallelerden Kemer merkeze.
Öbür çocuk beş altı bin tane çocuk var. Nereye taşıyacaksın zaten? E, biz bunun kararını almıştık. Ama Büyükşehir dedi ki siz bu kararı e, siz yapamazsınız. E, araçlarınız yaşlı veyahut da sizin taşımacılıkta böyle bir yetkiniz yok diye bize yazı gönderdi. Hatta meclis kararını iptal edin diye. Biz dedik ki onlar dava açsınlar, ona iptal etsinler dedik. Daha sonra ne geldi? Dediler ki biz araçlarınızı bağlayacağız. Kaymakamlığa yazı bildirildi. Kaymakam dedi ki araçlarınız bağlanacak dedi. Öyle olunca biz de hemen, ben zaten Ankara'daydım. Hemen yazı yazıldı bütün okullara. E, veliler kendi şeyini başının çaresine baksın diye. Ama biz okul çocuklarını taşımaya devam ettik. Ama Büyükşehir'de zannedersem bu hafta içerisinde gelecekler. Bizim okul taşıyabilecek beş tane otobüsümüzü verirlerse, onlara taşıma yetkisi verirlerse bu beş tane bölgedeki toplamı belki yüz çocuktur, belki yüz elli çocuktur, bilmiyoruz. Bunlar dediğim gibi ana yolu geçen, bir de Göynük'teki dereyi geçen çocuklar. Sadece o çocuklara yardımcı olmaya devam ediyoruz ama üç gün sonra onu da durduruyoruz derse.
O zaman problem kalmaz. Hayır. O problem kalmaz o zaman.
Yasaklamanın da nedeni de bu şekilde anlaşılmış oldu.
Mahallelerden liseye
Buradan
Yani
taşınanlar kalkıyor.
Kemer'in içindeki öğrenciyi taşıyacak otobüs
otobüslerimizin uygun olmadığı.
Uygun olanı da var. on iki yaş sınırı var. Bizim araçta üç tane eski otobüsümüz var.
Ama bizim anlattığımız bölgelere yok.
on üç araçtan on tanesi normal yaş.
Kemer merkeze geliyor ya.
Evet. Bu şey değişik zaten. Kabul edenler.
Ayıp değil.
Ben çekimserim.
Etmeyenler?
Çünkü bu e, bence komisyondan geçmesi lazım. Böyle bir yönetim.
Tamam. İki kişi, iki kişi çekin.
Ben de çekimserim.
Üç tane çekimser.
Çünkü e, komisyondan geçmesi lazım.
Değerlendirilmiş ve tüm il dokuzuncu maddesinde bu kanun ile Büyükşehir Belediyesi'ne verilen trafik hizmetlerini planlama, koordinasyon ve güzergah belirlenmesi ile taksi, dolmuş ve servis araçlarının durak ve araç park yerleri ile sayısının tespitine ilişkin yetkiler ile büyükşehir sınırları dahilinde İl Trafik Komisyonu'nun yetkileri, ulaşım, kararlar, belediyeler ve bütün kamu kurum ve kuruluşlarıyla ilgili ile için bağlayıcıdır denilmektedir. Sayılı kararı ile Kemer Belediyesi'nin araçlarıyla servis taşımacılığı yapması içerikli meclis kararı yasal düzenlemelere açıkça aykırı olduğu, ayrıca yasal düzenlemeler gereği münhasıran belediyemize ait olan toplu taşıma hizmeti verme yetkisini gasp ederek söz konusu meclis kararının iptal edilmesi gerektiği bildirilmiştir. Gereğinin tekli yazılar
Büyükşehirimizden ve şeyden gelen karar doğrultusunda almış olduğumuz meclis kararını iptal etmek zorundayız. Evet.